Yolu aç.
Mahallede bir zincir olsa giderdim.
Yolu açma, şuna bak ya.
üç metre kar olduğu için açmaması normal.
Kamil abi nereye vardı ki?
Vallahi
Çal deresi mi ne diyorsunuz oraya ya?
Karşının
buna buna dört beş tane zincir bağlayacaksın.
Ha ha. Kar deresi mi ne deresi?
Bu halaşlı ücret koyu halaşlı yolunu açamamış. Vay be. Evet, orada bir Çayırlı vatandaş kalmış dün saat üçten belli. Bu ambulans da onu getirmeye gitti. Bu belediye arabası onun için gelmiş ama adama ulaşılmamış daha. Bu dozer yolu açamamış Halaşlı. Halaşlı, Halaşlı yolunu açamamış. Ücret köyü Halaşlı arasında Çayırlı bir vatandaş dün saat üçten belli mahsur kalmış. Efendim, yıl iki bin on iki
Halatlı bu ya.
aylardan Şubat'ın yirmi dokuzu, günlerden çarşamba. Nasıl teknoloji? Allah Allah. Allah. Şu, bu adam da yolda Halaşlı ücret köyü arasında kalan vatandaş donmuş. Onu almaya geldi ama adam bir türlü greyderler düzeler açıp bulamamış. Efendim?
Sincan Belediyesi işte böyle bir belediye.
Evet. Niye?
Ankara Büyükşehir Belediyesi Erdoğan kalsa hemen dakikasında helikopter iner çeker.
Ha, tepesine.
Vallahi AK Parti böyle bir şey.
He. Çekilin bakalım.
Can
Allah acı pek.
Lan, lan bir T R T muhabiri çek.
kurtaran geliyor.
<laughs> Can kurtaran geliyor doğru. Köyün <laughs> geleceğin muhtar adayının traktörü. Dur. Hop dur.
Bu ne?
Dur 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 dur. Ne olmuş la? Anlat bakalım.
Ana seni nereye gidiyor? Ya.
Ne olmuş la?
Hacı.
Hasan ne olmuş oğlum bir anlat ya.
Ya araba kalmış.
Televizyona çıkacağım oğlum.
Araba kalmış ya. Motor.
Motor kimin?
Kamil'in motor.
Motor kalmış.
Dur Hasan abi.
Motor nereye?
Ee, Allah.
Ben niyetliyim ya, beni götürmüyor hacı abi.
Yılmaz aga sana nereden telefon geldiydi ya?
He?
Sana nereden telefon geldi?
Balıkumcular.
Ya ne dediler?
Vallahi. Böyle böyle dediler. Bunlar nereye gidiyorlar şimdi?
Vallahi bilmem, herhalde buna Halaşlı yolla doğru gidiyorlar.
Kimdi lan? Halaş'tan gidiyor onlar.
He.
Hacı, Halaş'ta yollar. Yetmiyor değil mi motor?
Çekmesi alın.
Hani kürek aldınız mı?
Motor, öbür motoru da getir.
Kamyon kürek.
Kürek alın, kürek.
Kamyon kürek alaydın.
Gönülde de sen git. Sen git sen.
Asya motor orada, Asya.
Tamam sen git sen git eve. Hadi. Evet. İkinci ambulans gidiyor. Bu bile çıkamıyor. Vay ya.
Vallahi bilmiyorum. Hani Kara Murat nereye gitti?
O kürek iyi değil ya.
Senin mi hacı?
La o motor gideme, o motor kalmış da bu motor nasıl gidecek oraya la?
He?
Çıkmadı inşallah akşam.
O motor kalmış da bu motor nasıl?
Kıraçlardan gidiyor amca, kıraçlardan.
Ha, kurtulsuz yerlerde.
Setlerden gider.
La arkadaş şu koca makine şu kabak karı kuruyamamış, aşk olsun ya.
Aklı yok.
Yolda mı kalmış tarlada mı?
Zincir olsa yırtar yerleri de.
Sözde vardiya değiştirmeye gitti. İki buçuk saat oldu, daha şoför gelmedi.
Neyin şoförü?
Ha, şu.
O da büyük motor ya.
Ha, sözde şoför geliyor.
Aslında Talip senin motoru olaydı da çıkardırdı. Kardeşlik deneyeceydin, büyük motorluk öyle kolay mı?
Ya bunun zinciri yok, nereye gidecek?
Büyük motorun sahibi olan büyük işlere gidecek.
Yok kardeşim yeter. Yok. Yok kardeşim ben üşürüm, hasta olurum.
Değil mi abi abi?
Ben ayakta zor duruyorum baksana.
Motor kadar derman olmaz.
Hacı Osman gülüp durma bicik gibi.
Ben büyük motor gittim, o da askıya aldı.
Bu ambulans niye gelmiş?
Onu
Bu ambulans
He.
kurtaracaklar işte. E onu kurtarmaya
Bana doğru bak da oğlum.
Çayırlılı adam kalmış ya eline eceğinin.
Allah Allah.
gitti yani.
Ona ulaşmışlar.
Elini yiyeceğini. Allah Allah. Adam sağ mıymış?
He sağmış, durum iyiymiş ya.
Allah Allah.
He kardeşleri varmış.
Ya, iyi o zaman. Ölü veya sağ yakalanmış diyor adam.
Ben de yukarıdan gideyim.
Ne?
Adam yanına varmışlar ya.
Nerede, neredeymiş araba, motor, kalan kamyon?
Tam bizim köyün sınırındaymış.
Şirkinin oradaymış ya. Bahattin Ağa'nın tarlanın yanında.
Alaşlı'yla bizim köyün sınırında.
Ha, Yıldız Dağı'nın sonunda.
He sonunda he.
Evet.
Hmm.
Yok Dikiltaş'ta, Dikiltaş'ta.
Kildaş. Ulan sütçü.
Ya koçum vay.
He.
Ulan oğlum sen ne gezen buralarda lan?
Gömrü sütten kaytar.
La oğlum esas bugün de süt satılırdı lan.
Vay
O,
Vallahi vallahi.
yok.
o halk, o millet senden süt bekliyor lan.
Bekliyor.
Allah beklesin ne
Hizmet
Bekliyor doğru.
yapayım ya?
bekliyor senden ya.
Ya vay yavrum vay.
Allah Allah.
Senin kahrın çekilmez oğlum. Neyse bir kap, bir kapatayım.